Herkese merhaba. Bu videoda E-Devlet üzerinden nasıl IMEI numarası sorgulayabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için E-Devlet uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt taraftaki arama seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada arama yerine IMEI yazıyoruz. İlk sıradaki imei sorgulama sonucunun üzerine dokunuyoruz. Açılan ekranda IMEI numarası kutucuğuna sorgulamak istediğimiz IMEI numarasını giriyoruz. IMEI numarasını bilmiyorsanız üst taraftaki bilgilendirme yazısında anlatılan yöntemle numarayı öğrenebilirsiniz. Numarayı girdikten sonra sorgula butonuna dokunuyoruz. Bu şekilde IMEI numaralarını sorgulayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.